Ben başıma gelenler değilim. Ben başıma gelenlerden sonra olmayı seçtiğim kişiyim. Carl Jung. Evet, hayat yumruk atar. Ama yumruğun adını değil, yumruktan sonraki duruşunu hatırlarlar. Stoik kural, kontrol sende. Olanı değil, verdiğin tepkiyi yönet. İşini kaybettin mi? Yeni beceriler mirasındır. İlişki bitti mi? Kendine açılan alan budur. Zayıf zihinler mazeret arar. Güçlü zihinler fırsat yontar. Sen hangisisin? Şikayet mi, hamle mi? Enerjini bahaneye değil, eyleme dök. Seç, şekil ver, yüksel. Yorumlara bugün hangi darbeden heykel yontacağını yaz ve hemen başla.